Gelin beraber sevgili arkadaşlar, beraber zeytinyağlı sarma yapalım. Yaprak sarması yapalım. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirin evime, mutfağıma, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidir. Bizleri soracak olsa elhamdülillah. Gelin beraber yaprak sarması yapalım. Zeytinyağlı yaprak sarması yapalım. Burada bir miktar pirincim var, göz kararı, maydanozum var, biber, domates salçam var. Burada orta boy 2 soğanım var, sarımsağım var. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 2 tane domatesim var, rendeledim. Burada sumağım var, domates, toz biberim var, kimyonum var, zerdeçalım var, kuru nanem var, toz biberim var, kimyonum var, baharat tuzum var. Tuzu az koyacağım çünkü salçamda tuz var, yaprağım tuzludur. Baharat tamamen damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yağımı kattım. Bismillahirrahmanirrahim. Baharatlarını, salçasını iyice harmanlayalım. Siz bunun içine biraz da bulgur katabilirsiniz sevgili arkadaşlar. O da çok güzel oluyor. İç böyle oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi doldurmaya başlayalım. Böyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Böyle saralım.
Böyle yapraklarımızı böyle tepsini saralım. Sarmamı böyle sarıyorum sevgili arkadaşlar. Sarmam bitti sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak suyumu verelim. Ben üstüne de yaprakla kapatacağım sevgili arkadaşlar. Sarmam kararmasın diye. Yeterli. Altını açalım. Ben tuz koymayacağım çünkü yaprağım salamura olduğu için sevgili arkadaşlar. Eğer siz eminseniz yaprağınızda tuzlu değilse de koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben yaprağı almıştım çünkü. Sarmam böyle pişiyor sevgili arkadaşlar. Ben üstüne böyle yaprak döşedim. Böyle yaprak döşeyince sarmaların rengi kararmıyor. Biraz daha kaynasın. Yemeğimin altını söndürelim. Biraz dinlenmeye bırakalım sevgili arkadaşlar. Sarmam böyle pişti sevgili arkadaşlar. Ben yanına ayran yaptım. Yanına yoğurtla beraber de ikram edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Üstüne sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz öyle yapabilirsiniz. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık, afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.